Dolayısıyla hani yüzde otuzlar civarında bir enflasyon çıkarsa, şu anda mesela yüzde otuzu verdi arkadaşlar. yüzde otuz artarsa net ücret yirmi sekiz bin yedi yüz otuz beş lira, brüt ücret ise otuz üç bin sekiz yüz yedi lira oluyor. Tabii bunun üzerinde hani bir refah payı da konulur, yüzde otuz beş olursa mesela net ücret yirmi dokuz bin sekiz yüz kırk bir lira, brüt ücret de otuz beş bin yüz yedi lira oluyor. Brüt ücreti niye söylüyoruz? Çünkü brüt ücret aslında veren tarafı ilgilendiren bir kısım. Dolayısıyla hani işverene maliyeti açısından baktığın zaman yirmi sekiz bin liralık net ücret işte işverene otuz altı otuz yedi bin liraya mal oluyor. Dolayısıyla hani bir veren taraf var. Dedik ya işveren var, işçi var, pazarlık yapılıyor. O yüzden hani ucu açık bir şey söyleyebilirsin. yüz bin lira olsun asgari ücret. E, verecek işveren iş yeri bulamadığın zaman onun bir anlamı yok. Dolayısıyla enflasyon da düştükçe, alım gücü arttıkça aslında bu yapılan zamların da bir anlamı olacak. E, asgari ücret herkesi ilgilendiriyor. O yüzden de çok önemli. Çünkü asgari ücretle çalışanı da ilgilendiriyor, onun üstünde maaş alanı da ilgilendiriyor. Neticede Ocak ayında herkesin maaşı değişiyor. Ama bu arada işte brüt ücret işsizlik maaşından, genel sağlık sigortası primine, B E S'e ödediğimiz paradan, işte Bağkurlu'nun ödediği prime, ev kadının ödediği prime kadar her şeyi ilgilendiriyor.
Her şey belirli.
Aşağı yukarı yüz kalem, biz geçen gün baktık, yüz kalemi, <laughs> evet yüz kalemi belirleyen bir gösterge rakamı.
Yüz kalem.
Her zamanki sözümü söyleyeyim. Asgari ücret bir geçim ücreti değil. Bununla geçinin diye belirlenen bir ücret değil. Bundan daha az maaş verilemez diye belirlenen bir ücret. O yüzden de bu, bu yönüyle bakmak lazım asgari ücrete.